Bir gün sabah okula gittik, komünizm bitmiş. Çok zor bir dönemdi gerçekten. Şimdi dille anlatmak çok zor. Diyordu ki öğretmen, biz talimat veriyorduk namaz kılan çocuklara, komünizmin öğretmenleri sizi görürlerse eğer hemen jimnastik hareketleri yapıyormuş gibi yapın diyorlar. Yani hapiste vardı yani bu işin sonunda. Ama büyükler diyordu ki bunu yersen gün içinde susamaz. Sizde mukabele diyorlar. Bizim oradaki yapılan şekli biraz farklı. Ama bizim için acayip bir değişik bir şeydi yani. Öyle bir kar yağıyordu yani evden okula kadar şöyle bir yol yapılıyor. İnsanları göremiyorsun. Yani inanın Fatiha okumayı bilmeyenler vardı doğru. As-salate cami'a la havle ve la kuvvete. Herkes dışarıda. El alem dışarıda. Herkesin elinde böyle poşetler var. Biz de ilk Ramazanlarda ben hatırlıyorum yumurtayı boyuyorduk ya.
Ramazanım merhaba.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ramazan-ı Şerif bizim Dağıstan'da özellikle Kafkasya ve işte Rusya coğrafyası, Rusya'nın içinde Kafkasya malumunuz, Dağıstan'da. Bizim çocukluğumuzda Ramazan-ı Şerif çok değişikti, çok ilginçti. Hatta diyebilirim ki ilk rahat bir şekilde Ramazan'ı yaşayabileceğimiz bir dönemdi. Çünkü ondan önce bir komünizmin baskısı vardı. Komünizm baskısı vardı. Ne dini eğitim kalmıştı, ne bir şuur kalmıştı. Yani gerçekten zahiri olan ne varsa komünizm rejimi yok etmişti neredeyse. Bu nedenle tabii benim çocukluğum 1991 yılında Gorbaçov'un gelmesiyle, işte Gorbaçov'un hareketiyle komünizm, yani bir gün sabah okula gittik, komünizm bitmiş. Yani şöyle diyelim, 3. sınıfa gidiyordum okulda, daha çocuğuz, daha ergenlik dönemi işte gelmemiş diyebilirim. Okula gittik, dediler ki işte sistem bitti. Komünizmin bir aşaması var. Mesela önce bir oktyaber oluyorsun, oktyabrcı oluyorsun. Sana bir statü veriyorlar, bir tane rozet gibi bir şey veriliyor. Ondan sonra işte belli bir zaman sonra piyoner oluyorsun. O da bir statü. Ondan sonra yine bir statü var, komsomol diye. Ondan sonra işte şey gibi, doktora gibi diyelim. En sonunda da komünist oluyorsun. Bu o komünizmin içinde dereceler var. Biz oktyabryonak olduk. Tam piyoner olurken, yani ikinci aşamada olurken yıkıldı sistem tabii. Bunun yıkılışına da biz gerçekten çok Allah'a hamd ediyoruz. Ondan sonra medreseler açıldı, namazlar kılmaya başladı. Çok zor bir dönemdi gerçekten. Şimdi dille anlatmak çok zor. Biz çok azını yaşadık. Babalarımız, işte dedelerimiz, annelerimiz daha zor bir dönemi yaşadılar. Yani bir namaz kılmak, ondan sonra bir ilim okumak, böyle bir şey hayal bile edilemez. Yani bugünkü nimeti, elimizdeki nimeti çok iyi değerlendirmemiz lazım. Yani yoktu, imkan yoktu. Benim dedem Allah rahmet eylesin dedi ki ilk derse oturduk Kur'an-ı Kerim okumaya. İki kişi geldiler, bizim hocamızı götürdüler dedi. Ve ondan sonra bir daha ondan haber alamadık. Rahmetli nenem diyor ki köyde Kur'an-ı Kerim'i tecvidli bir şekilde öğretecek bir erkek bırakmadılar diyor. Onun için kapı arkasından diyor yaşlı insanlar, 60 yaşında, 70 yaşındaki insanlar diyor Kur'an-ı Kerim'i okumak istiyor, o hasret var içlerinde. Gelip kapı arkasından diyor Kur'an-ı Kerim'in kıraatını öğreniyorlardı. Nasıl okunuyor diye nenemin annesinden anlatıyorlar. Şimdi bu konu çok geniş bir konu olduğu için direkt Ramazan'a geçeyim. Tabii bizim ilk rahat bir şekilde yaşayabildiğimiz Ramazanlara gelince. Mesela evdeki atmosfer Ramazan gelişiyle çok değişiyor tabii ya. İşte o hengame falan komünizmde yok. Herkes rahat. İşte ibadetler şu bu rahat. Bu nedenle evde bir atmosfer oluşuyor. İşte Ramazan'a hazırlık. İlk bizim Şafii mezhebi olduğu için çoğu Dağıstan'ın şeyinde akşam namazından sonra bir uyarı yapılır. İşte teravih de var. Onun dışında da niyetler getirilir. Yani herkes yarın için oruç için niyet getirsin diye akşam namazından sonra başlar bu hal. Ramazanlar işte ilk sahurdan başlayacağım. Yani aslında orucun ne olduğunu İslam'ın şartları biliyor herkes ama içindeki gelenekleri bilmiyoruz çok. Hani kaybolmuş veya işte yine de yemek yiyoruz sahurda, ondan sonra yemek yok biliyoruz. Akşama kadar yemek yok. Komünizm döneminde Ramazan ayını bilerek, bilerek o zamana doğru öğretmenler, yani Rusya rejimindeki o öğretmenler, komünistler Ramazan ayında okula gelince 3, 4, 5 sınıf çocuklara zorla su içirirlerdi. Ramazandır. Biliyorlar bunlar şimdi oruçludur muhtemelen. Bunlara su içirelim, şeker yedirelim. Hatta namazla ilgili namaz kılarlarken yakalanırsa, hani benim rahmetli nenem de öğretmendi, Rusça öğretmeniydi. Diyordu ki öğretmen, biz talimat veriyorduk namaz kılan çocuklara. Eğer siz başka bir öğretmen, o komünizmin öğretmenleri sizi görürlerse eğer, böyle uzak bir yere gidip namaz kılıyor, görürlerse hemen bir jimnastik hareketleri yapıyormuş gibi yapın diyorlar. Bu şekilde kurtuluyorlar. Yoksa bir ceza veriliyordu. Sadece çocuğa değil, babasına da ceza veriliyordu. Yani hapiste vardı yani bu işin sonunda. Çünkü dini değerler yok ediliyordu sürekli. Ramazan ayı tabii ben 11 yaşında ilk oruç başladı işte o zaman. 11 yaşında, 12 yaşında Kur'an-ı Kerim okumaya başladık. İşte o bizden değil, benim üstümdeki sokağın bir üstteki sokakta bir dede vardı. Kur'an-ı Kerim okumayı biliyordu tecvidle. Rahmetli nenemin annesi ona bir kısım tecvidi öğretmişti. Yani o ona öğretmişti. Beni de anneannem ona yazdı. Dedi ki onun yanına gideceksin tecvidi öğrenmek için. O da Türkiye'deki bir alimin bir tecvidi vardı. Yani kitap olarak vardı kalmış. Onu çevirmişler Dağıstan'ın Avar diline. Oradan bize tecvid dersi veriyordu. Ve çok güzel veriyordu. Yani kitap yazı yazmayı yasaklıyordu böyle şefeviyen. Benden ne aldıysanız odur. Tabii kitabı vardı. Bu şekilde tecvid öğreniyorduk ve Kur'an-ı Kerim'e geçiş yapmıştım ben 12 yaşında. Kur'an-ı Kerim'i okuyordum tecvidli bir şekilde. Kur'an okumayı öğrenmiştim elhamdülillah.
Sahura kalkıyorduk. Sahurda işte oruç tutmayanlar da kalkıyordu. Yani Türkiye'de de var bu yani. Oruç tutmuyorsa da kalkıyor insan. İşte sahurun bir bereketi var. Tesahharu fe inne fis-sahuri baraka diye hadis-i şerif var. Yani sahura kalkıyorduk, yemek yiyorduk. Özel şeyler vardı. Mesela tahin, değişik bir çekirdeğin ezilmesi, işte bir tahin gibi bir şey vardı. Biz ne olduğunu bilmiyorduk ama büyükler diyordu ki bunu yersen işte gün içinde susamazsın yani. Yani onu yiyorduk yani en çok onu yiyorduk. Büyükler de yiyordu onu, görüyorduk. Tabii gün başlıyordu böyle. Yine okul var, eğitim var. Okula gidiyoruz. Ondan sonra okuldan sonra bizim hayat şöyleydi. Öğlen 12'ye kadar okul var. Okuldan sonra eve gelip birazcık Kur'an-ı Kerim okuyorsun. Sonra medreseye gidiyorum. Yani ben medreseye başladım. Medrese yeni açılmış. Hani ilk senesi medresenin. Yani ne yapılacağını da tam bilinmiyor. Hani birazcık okumuş kalan yaşlı hocalar oraya getirmişler. Bu şekilde eğitim veriyor. Yani Rusya'nın bir jimnastik yeri vardı. Akademisi vardı. Bu uçak pilotları yetiştiren. Burayı yerli bir Müslüman, oran belediye başkanı, hani komünizm yıkıldığı gibi ikinci gün orayı satın alıp el koyup direkt orayı medrese yaptı. İslam medresesi yaptı. Şeyh Şamil adına bir medrese açtı. Ben de direkt oraya kaydettiler. Sonra orada okuyordum. Ramazan ayın başka bir şeyi, Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim sizde mukabele diyorlar. Bizim oradaki yapılan şekli biraz farklı. Bulunduğu mahalledeki camiye gideriz. Yani o bulunduğu mahalledeki camiye gideriz. En az 20-25 veya herhangi mesela köye giden bir adam yolcudur. Girer o camiye. O ana denk gelmişse teravihden önce bir halka var. Büyük bir halka var. O halkanın başında bir tane çeşni şey başı var. Bir tane şey var. Demirbaş var bir adam. Yaşlı bir cemaat, cami cemaati. O adamın talimatıyla Kur'an okunur. Yani o der ki başla der. Orada biri oturur, tanımıyoruz onu. Belki yolcudur, belki çok güzel okuyor. Belki. Orada en az 25-30 kişi oturuyor böyle halka şeklinde. İşte o başlar Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillah Rabbil okur okur. Mesela bir iki üç satır okur. Ondan sonra o adam durdurur çeşni başı onu. Sen Sadakallahul azim der. Devam et. Yanındakine der. Ondan sonra o okur. Ondan sonra sırasıyla orada o gece cüz biterdi. Bir cüz okunurdu. Bu şekilde de Ramazan boyunca bir hatim bitirilmiş olurdu. Ama herkesin bir şey fırsatı vardı. Kendisini halkın içinde bir okuma şeyi vardı. Mesela yanlış okursa da o amca acayip bağırıyor. Orayı düzgün oku diyor veya işte bazen de kendisi de yanlış okuyor yani. Ama bu ihlas var işin içinde. Yanlış çünkü tam eğitim yeni başlamış. Hani İslami şeyleri yeni öğrenmeye başlamış. İşte oradan bağırıyor hep işte yanlış okuyorsun. Biz de yeni okumaya başlamışız, yeni tecvid öğrenmişiz, biz de gidiyorduk. Ama bizim hocamız bizi hep farklı camilere götürürdü. Hani bir değişiklik olsun diye işte 6-7 kişiyiz. Kur'an-ı Kerim tecvidle okuyoruz.
İşte merkez camisi, ondan sonra diğer camilere giderdik. Orada halkada aralarda oturtturdu bizi. Ve tabii ki Kur'an-ı Kerim tecvidle okumayı bildiğimiz için sıkıntı olmadan geçirdik. Ama bizim için acayip bir değişik bir şeydi yani. Yani halkın huzurunda Kur'an okuyorsun. Kimse de seni durdurmamış. Hani o kadar güzel okuyorsun. Bazen aferin diyordu adam. Çok güzel okudun maşallah. Millet de öyle diyordu. Bir de sana bakıyorlar, sen küçüksün. Çünkü yok. Yani şimdi her yerde Kur'an kurslar var, şey var. Böyle bir şey yok yani. Herkesin içinde bir hasret var. İşte o komünizmin rejiminden sonra herkes bir rahatlamış, bir fırsat bulmuş. Bu tür işte gelenekleri devam etmeye. Sonra öğrendik ki bu her zaman varmış Dağıstan'da. Komünizmden önceden de sürekli böyle yapılıyormuş. İşte bilen birisi bunu ihya ediyor. Tekrar canlandırdı yani. Başka Ramazan'ın Ramazan Şerif'in Dağıstan'daki ahvali. Tabii oruç, yani Rusya bölgesi, benim çocukluğum hep kışa denk geldi oruç. Çok kısa sürüyordu yani, çok tam da böyle sıcak, aynı bu zaman gibi diyelim, 35-36 sene öncesi benim başladığım zaman oruca. Çok kısa oluyordu gün. Tabii kar yağıyordu yani Kafkasya coğrafyası kışın gerçekten soğuk yani. Bazen öyle bir kar yağıyordu ki bugünlerde de kar yağıyor görüyoruz. Öyle bir kar yağıyordu yani evden okula kadar şöyle bir yol yapılıyor. İnsanları göremiyorsun. Onların da yolu var. Senin de yol kaza kaza okula kadar yapılmış ana yollar var böyle. Araba maraba gezmiyordu yani. Çok kar yağıyordu işte kışın. Ramazan gündüz çok hızlı geçiyordu. Yani bizim Dağıstan coğrafyasında iftar kültürü çok yaygın değil. İftara davet kültürü gerçekten yaygın değil. Biz bunu burada gördük. Belki daha önce vardı. Belki de var. Ama iftara çağırma, davet kültürü bizde yeni yeni oturmaya başladı. Benim çocukluğumda neredeyse yoktu. Tabii bizim kendi Dağıstan'a işte has yemekler var. İşte et, hamur, hınkal diyoruz ona. Tabii bu bir sofranın olmazsa olmazı. Yani biz burada yaşıyorsak da illaki haftada bir gün işte ayda bir iki gün bu yemekleri yapıyoruz. Bizde bir bu konuda tutumlarımız var yani. Et, hamur. Başka bir şey değil. Yani ama güzel haşlanmış bir hamur, güzel haşlanmış bir et yemeği. Hınkal diye. Türkiye'de de Erzurum bölgesinde de meşhur yani. Türkiye'de de yemek yapmayı bilen ustalar biliyor. Hengel diyor kimse. Hınkal diyor. Mantı tarzı. Bu akşam iftarda bunu yiyoruz. Teravih namazı işte normal Şafii olduğu için teravih namazları 8 rekat oluyor. Yani çok nadir ki 20 rekat kılınıyor. Tabii Şafii mezhebinde 20 rekat da var. Ama geneli 8 kılar ve camiye giderler. Ama o mesela benim yaşadığım, bulunduğum mıntıkada benim anneannemle işte annemin babası dedem rahmetli. Onlar namaz, niyaz daha komünist zamanda da kaldığı için, devam ettiği için o ailede gelenek.
Onlar evlerde kılıyorlar, kıldırıyorlar. Ve mesela kadınlar geliyor, nenemin arkasında kılıyor, erkekler geliyor, dedemin arkasında. Ama yaşlı amcalar hepsi. Yani inanın Fatiha okumayı bilmeyenler vardı doğru. Yani Fatiha'nın yarısını okuyor. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, veleddalin diyor. Çünkü yoktu eğitme imkanı yoktu. Ama adamlarda ihlas var. Namaza geliyorlar. Her teraviha geliyorlardı. Ve belki 15-20 erkek ve bir 15-20'ye yakın da kadın evimize gelirdi. Erkekler tarafında dedem amaydı. Yasin suresini, ondan sonra Amme cüzünü hepsini ama olduğu halde ezberledi. Çünkü şey yoktu, ben okuduğum dersi, ezberlediğim dersi beraber okuyorduk. Amme cüzünü benim ağzımdan şefeviyen öğrendi. Yani birçok sureyi ağzımdan öğrendi. Ve mesela beni çağırıyordu, diyordu, dinle beni, okuyordu, ben düzeltiyordum. Bu şekilde öğrendi yani. Allah rahmet eylesin. Nenem kadınlara kılardı. Nenem de kadın Kur'an hocasıydı. Tecvidli Kur'an okuma. Belki bizim kaldığımız şehirde belki en az 300 kişiye ders verdi Kur'an-ı Kerim. Eğitti. Oradaki medresede mesela öğretmen benim rahmetli nenemin öğrencisiydi. Ama evde o öğretiyor. Biz Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye gittiğimiz için hocanın yanına ben orada kılıyordum teravih onun evinde. O da camileri gezdiriyordu bazen bizi. Ama evde şey oluyordu. Dedemle nenem teravih kıldırdı. Mesela bizim hocanın bir işi çıkınca teravih evde kılıyordu bizim evde. Bu sefer de bayram oluyordu. Şimdi biz bilgiliyiz, talebeyiz. Sonuçta işte Fatiha'dan tutun her şey böyle sureler okumayı biliyoruz, namaz kılmayı öğrenmişiz hocadan. Ama o cemaat yaşlı amcalar bilmiyor. Biz gelince de dedem falan onlar da çok seviniyordu. Bu nasıldı oğlum diyordu. O soruyordu sürekli bunu nasıl yapacağız? Bu şekilde geçiyordu. İşte 8 rekatı biz bugün 20 rekattan daha uzun sürüyordu yani. Bugün kılınan 20 rekattan çok uzun sürüyor. Sureler okunuyordu. Teravih aralarında tesbih tehlil yapılıyor sesli bir şekilde. As-salate cami'a la havle ve la kuvvete. Bu şekilde herkes sesli söylüyor. Kadın tarafında kadınlar, erkek tarafında erkekler. Şimdi bir tane Kur'an öğretmeni varsa bir yerde, Kur'an-ı Kerim hocası varsa, benim nenem öyleydi. Herkes o eve geliyor bir şey sormaya. Herkes için bir şey oluyor orası. Bizim anneannemin de işte dedemin de muradı benim okumamdı. Çok istiyorlar benim okumamı. Zaten onun için medrese açıldığı gibi beni oraya kaydettiler. Bu şekilde elhamdülillah Rabbul Alemin zorluklar olsa da işte Allahu Teala böyle bir şey fırsat verdi. Okuma fırsatı verdi. Böyle bir nimet verdi bize. Bugün de gerçekten bu nimeti değerlendirmek lazım. Vallahi bir gün her şey olabilir yani. Bir günde her şey gidebilir. Onun için ne diyor işte büyüklerin sözleri var ya, vakit kılıç gibidir. Yani hemen geçer. Ya işte bu nimet varken değerlendirirsin, değerlendirmezsen geç kalırsan bu geri gelmez. Ramazan ayının başka bir şey daha anlatmak istiyorum. Şimdi kurban bayrama doğru gidiyoruz. Bizde Ramazan daha değişikti. Çünkü içinde açlık var, ondan sonra ilim de yok, bilgi de yok.
Kurban biz çok bilmiyorduk. Yani Kurban Bayramı çok bizde şey değildi. Niye çok kutlanmıyor? Çünkü Şafii mezhebinde zaten kurbanı kesmek sünnettir yani. Vacip değil Hanefi mezhebinde gibi. O nedenle bizim o bölgelerde kurban kesme olayı çok az oluyordu. Onun için Kurban Bayramı neredeyse bilmiyorlardı. Yani o şekilde yani hani geldiğini duyuyorduk, biliyorduk ama Ramazan'da gibi bir kutlama işte ondan sonra bir şey yoktu. Ramazan'ın sonuna yaklaşıyoruz. Son 10 gün işte Kadir Gecesi'ni arıyoruz. İşte Kadir Suresi okunuyor. Ondan sonra acayip değişik yani hani aslı bazen aslı olmayan bir sürü değişik şeyler duyuyoruz. İşte Kadir Gecesi böyle olur, şöyle yapacağız. 3 dilek dilersin orada, işte o 3 dileği de oluyor falan. Ama atmosfer var, yaşanıyor yani bu. Yani beklenti var işte. Sonra geliyor Ramazan bayramı. O işte bayram gecesi en heyecanlı gece hayatta. Hele bir de küçükken. Yeni ayakkabı almışsın. Akşamdan ayakkabı ayağında. Yani sabaha kadar çıkarmıyorsun ha. Yani işte artık yatıyorsun. Nasıl kalktın hemen uyanıyorsun. Hani uyudun mu bile önemli değil. Direkt ilk işim kapıyı açıp dışarı bakmak. Çünkü Ramazan bayramı bizde var ya, yani herkes dışarıda. El alem dışarıda. Herkesin elinde böyle poşetler var. Ve herkes kapı kapı dolaşıyor, der ki işte 4, 5, 6 farklı dil var. Her dilde söyleniyor yani. Şimdi biz artık komşu köyleri bildiğimiz için herkesin diline göre öğreniyoruz bunu. İşte mesela Avarca'da kurap al kabul kapıya gidip bunu söylüyorsun. Ondan sonra Umukça dili var, Türkçe'ye yakın. Tutkan oraza Allah kabul etsin. Ondan sonra Rusça da söylüyoruz. Ondan sonra Dargin dili var, Lak dili var. Herkes de bir şekilde söylüyor. Ben bazılarını unuttum şimdi. Tabii sabah heyecan var. İşte büyük erkekler şeye gider, namaza gider, bayram namazına. Onlar bayram namazından gelmesiyle kapılar açılır, çocuklar gezmeye başlar. Yani inanın komşumuz vardı Yunan mesela. O da iştirak ediyor. Mecbur iştirak ediyor tek başına çünkü müstakil kalamaz. O da kapısını açıyor. Çocuklar geliyor. O hangi bakıyorlar bu Rus'tur bunlar. Rusça söylüyorlar. İşte bayramınız kutlu olsun. O da bir şeyler veriyor. Şeker veriyor. Ruslar komünizmin şeyinde kaldığımız için biz de ilk Ramazanlarda ben hatırlıyorum yumurtayı boyuyorduk ya. Yumurtayı o paska mı ne deniliyor ona? Yumurtayı soğanın kabuğunun içine uzun zaman saatler kaynayınca yumurtanın rengi oluyor. Soğanın kabuğunun renginden oluyor. Yani sarı oluyor. Tutkan orada Allah kabul etsin diye işte o bayramınız mübarek olsun diye gelen adama yumurta veriyorduk. Ve bu normaldi. Yani bilmiyorduk çünkü bu bizim bayram böyle değil falan. Sonra hocalar okuma görünce biz hatta bu normaldi çünkü Hristiyanlığı da bilmiyorduk. Onlarınkini de bilmiyoruz. Sonra öğrenince dediler ki bu Paskal'dir. Onlarda var böyle bir gelenek. Ondan sonra kaldırıldı yani çok sert bir şekilde.
Bertaraf edildi. Tabii bayram başlıyor. Orada bizde yaş şeyi yok. Mesela yaşlısı da geliyor, genci de geliyor, imkanlısı da geliyor, imkanlı. Herkes geziyor. Yani senin sokaktan mı, senin caddeden mi onun da bir önemi yok. Yani vallahi 3. güne kadar millet geziyor. 3. güne kadar. Tanıdın, tanımadın. Yani adam hani acıktı, böyle biz espri yapıyoruz. Ya biraz oh acıktım ya şunların evine gidelim. Gidiyorsun evine diyorsun ki bayramımız mübarek. Hemen illa masada bir şeyler var. Yemek yiyorsun, çıkıyorsun. Bu yani. Tabii ki evleviyet şeylerde var, akrabalarda var. Önce bir akrabaya, önce komşulara gidiyorsun. Sonra o şehirde bulunan akrabalara gidiyorsun. Eğer senin yaşadığın evde şey varsa böyle şey kanaat önderi yani deden, işte benim dedem vardı evde, nenem vardı. Herkes oraya geldiği için biraz daha rahattık. Herkes oraya geliyor mecbur çünkü. Benim rahmetli dedem nenemin 6 oğlu 2 kızı vardı. Onlar hepsi oraya mecbur geliyor. Köyde olsa da geliyor babasının annesinin yanına bayramlaşmaya. Bu nedenle bize şeydi, ben onların yanında yaşadım. Yani anne babamın yanında da bile değil. Ben onların yanında kaldım. Çünkü okul oradaydı, medrese oradaydı, her şey orada olduğu için. Bu şekilde Ramazan bitirmiş oluyorduk. Ve yani Ramazan'ı oruç olarak çünkü kışın denk geldiği için bize hiç zahmet gelmiyor. Diyordu ki ya çok ufaktır zaten 6-7 saat, 8 saat oluyordu. Aç kalıyorsun. Ondan sonra yiyorsun işte. Ondan sonra bizim için çok sıkıntı değildi. En heyecanlı şey de bu bayram zamanıydı. Yani Kurban Bayramı geldi mi gelmedi mi onu bilmiyorduk bile. Çünkü yoktu. Halbuki dinimizde Kurban Bayramı daha büyüktür. Yani Eidül Ekber deniliyor ona. Büyük İd deniliyor. Yani Ramazan Bayramı için de Eidül Asgar işte bundan küçüktür yani. Orada çünkü kurban kesme var, Allah'a tekarrub var şeyde Kurban Bayramı'nda. Buradaysa işte açları, acıkanları, aç olanları doyurmak. Bu bayramların farkı o ya zaten. Diğeri daha büyük Kurban Bayramı. İşte onun için böyle hatıra kaldı aklımızda, kalbimizde. Vallahi çok güzeldi. Şimdi onu yakalayamıyorsun. Şimdi o yok yani. Hatta çocuklarda da yok yani. Git. Ben burada çalıştım bunu yapmaya. Çocukların eline poşet verip hadi gidin. Tanıdık tanımadık herkesin evine gidin bayram mübarek olsun. Yani biraz şeydir, farklı yani. Belki burada Anadolu'da köylerde vardır bu. Bizde hocam şu da var köylerde. Şöyle bir gelenek var. Yarın bayram ya. Bayramdan önce bayram arefesi diye bir şey var. O zaman da herkes evinde bu ne diyorsunuz ona irmik şeyi karıştırıp bir şey yapılıyor. He, irmik helvası var. O irmik helvası yapılır ve çocuklar o gün de bagari diye bir kelime var. Bagari demek karıştır demek. İrmik onu karıştır. Ve kapılara gider bagari diye bağırır. Ne demek? İşte hani çalışıyoruz yani yarın bayram var ve orada da bir şeyler veriliyor. Yani orada da bir şeker veriliyor yani şeker veya işte artık şimdi güncel şey oldu yani çorap veren var, ne bileyim değişik şeyler var yani hediye yani koku veren var artık böyle bir güzel. İşte tabii gelenekler şey oldu yani gelişti.
Yani bizim oralarda bile eski şey azaldı yani. Demek ki bir zorluk varken, zorluk vardı o zaman. Gerçekten zorluk vardı ve bu hasret vardı. Şimdi çok rahat olunca bolluk var, rahat var. İnsan belki biraz kıymetini daha az görmeye, daha az hissetmeye başlıyor. Allah-u Teala bize güzel eski Ramazanları nasip etsin inşallah. Yani şimdi de zaten dediğimiz gibi biraz önce birçok şey imkanı var. Ramazan'ı çok güzel yaşama imkanı var. Ondan sonra bu büyük bir nimettir. Allah-u Teala bu nimeti bize verdi. Rabbul Alemin bu nimeti bizden mahrum etmesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.